Millet baksanıza burada kaç tane sakız var. Wendy sen hiç şanslı değilsin. Ha, çok küçük ama üzülme, tadına bak. Aynen öyle yapacağım zaten. Aa, sadece bir sorun var. Çıkaramıyorum. Hadi ama. Aa, hayır. Olamaz. Parmağım sıkıştı. Makinenin içinde kaldı. Yardım edin. Hadi yardımcı olayım. Oh, hadi. Biraz daha. İşe yaramıyor. Parmağım içeride kaldı. O zaman aşırı önlemlere geçiyoruz. Ah, hayır elim. Ah, gerçekten işe yaradı mı? Sen ne düşünüyordun? Parmağını mı keseceğim sandın? Al bakalım. Aa, olamaz, parmağım yine sıkıştı. Ah hayır, bana öyle gelmişti. <laughs> Tamamdır, tadına bakalım. Çok lezzetli. Ah, biraz daha istiyorum. Çok lezzetli ve baloncuk da şişirebilirim. Çok havalı. Oh, neyse bir şey söylemeyeceğim. Şimdi benim sıram. Hadi sakızın tadına bakalım. Daha dikkatli olmalısın lütfen. Testereyi bana ver. Hiç de koruyucu halde görünmüyor. Tamam neyse. Umarım param vardır. Ha, işte cüzdanım. Bakalım. Bozuk parayı atıyoruz ve sakızı alıyoruz. Vay, işte burada. Yeşil sakız tam gereken, tam istediğim. Leziz. Ve baloncuklar gerçekten çok havalı oluyor. Tamam, sıradaki. Ne? Olamaz. Bir tanecik bozuk param var mıydı? Ne yapacağım şimdi? Aa, biliyorum, bir fikrim var. Sakız aslında oyun hamuru gibi. Öyleyse neden ondan bir bozuk para yapmıyorum? Hadi deneyelim. İşte böyle. Aa, hayır, işe yaramadı. Biraz daha sıkı yapmalıyım. Of ya. Şimdi aşırı önlemlere geçeceğim. Aa, tamam. Testere olmazsa çekiçle vuracağım. Evet, işe yaradı. Ne kadar lezzetli. Ve sakız da süper. Bu çok havalıydı ama yine de hiç güzel yöntem değildi. Şimdi ben onu parçalayacağım. Ah, hayır, işe yaramıyor. Bekle, sakin ol. O lastik. Neden onu kırıyorsun ki? Kapağı aç ve parayı alttan çıkar.
Aa, öyle mi? Bu kadar kolay mıydı? Tamam, yardım için teşekkürler. Artık istediğim kadar sakız yiyebilirim. Ama ben bir sürü isteyeceğim. Kırmızıyla ve sarıyla başlayacağım. Çok lezzetliler. Devam edelim. Vay be, baksanıza ne kadar sakız var. Hepsini elde etmem için yeterli param vardı. Şimdi ise içinde yüzebilirim. Ama tabii ki bunu yapmayacağım. Sadece hepsini yiyeceğim seve seve. Ve sonra ise kocaman baloncuk şişireceğim. Oo, belki de yapmamalısın. O çok büyük. Pekala, bu sefer küçük tatlı şey bana geldi. Ama baksanıza, bende kocaman Mentos var. Kocaman mı? Benimkine kıyasla seninkisi sadece çok küçük. Kızlar, ağzınızı kapatın. Kıskançlık kötü bir duygudur. Aa, sadece ben ilk olacağıma mutlu oldum. Küçücük Mentos'um var ama içinde bir tanecik şeker var. Ah, neyse onu yiyeceğim bari. Ne kadar ferahlatıcı. Ah, burnumda buz bile var. Aman tanrım. Hey, dikkatli et. Bu ne böyle, acıttı. Ah, özür dilerim, bilerek yapmadım. Wendy, ne yapıyorsun? Aa, açılmıyor. Ah, evet, sonunda başardım. Hadi. Şeker nerede? Vay be. Bende de sadece bir tane şeker var ama kocaman. Çok lezzetli. Çabucak yiyemeyeceğim. Nefis. Bayıldım resmen. Aa, ne oluyor bana? Naneli tadını hafife almışım. Ah, kar yağının içindeymişim gibi üşüyorum. Oh.
Son dokunuşlar ve pastam hazır. Aa, ne? Burası neden bu kadar kaygan? Düşüyorum. Aa, hayır. Olamaz pastam.
Ups. Sanırım Mentos'tan benim kadar memnun değil. Neyse, şimdi sen Sam, açsana.
Aynen öyle, sonunda. Ama ben de çok kocaman bir ambalaj var, zar zor kaldırdım. Ama yine de başardım. İşte benim kocaman bonibonum. Pekala, onu yemenin zamanı geldi. Tabii ki tamamen yiyeceğim.
Çok iştah açıcı görünüyor. Oh, duramıyorum resmen. Oh, tabii ki şimdiden üşümeye başlıyorum ama neyse tamir edeceğim. Çok soğuk. Vay canına kızlar. Ah, yazın ortasında burada kış oldu. Hadi kartopu oynayalım.
Harika bir fikir. Yakala. Hey! Ya nasıl cüret edebilirdin? Al bakalım, al şunu. İntikamım acı olacak. Yeter artık. Tamam, itiraf etmeye değer ki çok eğlenceli.
Tabii ki eğlenceli. Benim sayemde.
Vay canına. Daha önce böyle bir Fanta görmemiştim.
Ben de böyle görmemiştim. Küçücük.
Bende mükemmel bir ortam var. En iyi seçenek. Hayır, en iyi seçenek bende. Kocaman şişe. Baksanıza şuna.
Ay acıttı ama. Pekala neyse. Ama önce ben içeceğim. Tadına bakalım. Vay be, bu Fanta değil, bu sıvı şeker. Ve daha havalı ve daha lezzetli. Ham ham ham. Ay, çok sevdim. Harika. Gerçi sadece ben sevmedim. Aynı zamanda bu ürkütücü arı da sevdi. Git buradan. Hayır, ne yapıyorsun? Fantamı çaldı. Ya, hayır, geri ver.
Sakin ol. Şimdi onu kızdıracaksın ve arkadaşlarını arayacak. O zaman benim şişemi de çalacaklar. Bırak sakince portakallı lezzetli şeyin tadını çıkarayım. Nefis. Herkes çoktan denedi ama ben bekliyorum. Neyse, düzeltmemiz gerekiyor. Vay be, baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tadı inanılmaz resmen. Çok lezzetli. Ham ham ham. Vay canına. Baksanıza ne kadar yapış yapış. Harika. Örümcek ağına benziyor. O zaman demek örümcek adam maskesini takmanın zamanı geldi. Bu şehri kurtarmanın zamanı geldi. Baksanıza neler yapabiliyorum. Aha, tavanlara ve duvarlara tırmanabileceğimi asla düşünemezdim. Harika. Ay, olamaz. Ama elimi koparmamalıydım. Leziz. Aa!
Sen ne yaptın? Seni kurtaran tek şey şişedeki şekerin tamamı dökülmemiş olmasıdır.
<laughs> Evet kızlar, çok komiksin. O örümcek adam neymiş ya? Ha, bu arada siz yerde yatarken ben tatlıları bitireyim.
İşte böyle. Gerçekten lezzetli bir şeyle başlamayı öneriyorum. Bu bir kokteyl olsun. Şimdi Kate için öyle bir kokteyl yapacağım ki yerinde oturamayacak. Kazanım ve eski tarifler olan kitabım nerede? Bunların hepsini her gün yanımda taşımam iyi oldu. Pekala, solucanlarla kokteyli hazırlamaya başlayabiliriz. Sonra kokteyli hamam böcekleri ekliyoruz. Ve tabii ki yeşil sümük. Ama hepsi bu kadar değil. Çok güzel görünüyor. Tam gereken. Ama hepsi bu değil, söylediğim gibi. Mutlaka bütün bir balık eklemeye değer. Ve kemikleri onun içmekten alıkoymasın diye hepsini öylece atacağız. Ortaya çıkan kokteylin iyice karıştırılması gerekiyor. Ne iğrenç bir şey. Ben ne düşünsem? Tabii ya. Neden Kate'in en sevdiği sodaları birleştirmiyorum? Sprite, Fanta ve kola. Tam olarak ihtiyacımız olan şeyler. Hepsini açıyoruz. Ve karıştırıyoruz. Tüm içecekleri portatif buzdolabımda sakladığım için çok şanslıyım. Şimdi çok soğuk. Evet, çok lezzetli. Ay, pardon. Bu kokteyllerin ne kadar lezzetli olduğunu bir başka göstergesi. Geriye kalan pipet eklemek.
Evet, kokteyl yapmayı hiç bilmiyorsunuz. Herhangi bir normal kokteyl sütle olur. Sütü dondurmayla karıştırmanız gerekiyor ve sonra her şeyi çırpıyoruz. Evet, gerçekten çok lezzetli bir şey olacak. Gerçek bir gökkuşağı neredeyse hazır. Ve üzerine krem şanti ve tabii ki tam gerçek bir gökkuşağıyla. Onu sadece çizmeliyiz ve sonra beklemeliyiz. Hazır. Eminim bu kokteyller de çok havalı görünecektir. Kate, hangi kokteylin en lezzetli olduğunu karar vermen gerekiyor.
Vay be, bir sürü farklı kokteyl hazırladınız. Belki de en sıradan görünen şeyle başlayacağım. Sanırım Betty'nin kokteyli hoşuma gidecek. Çok lezzetli. Sanki en sevdiğim tüm gazozları bir kere de içiyormuşum gibi. Geğirme de tam gereken. Bakalım Wednesday benim için ne hazırladı.
Aa, neler oluyor? Bunu gören ve hisseden tek kişi ben miyim? Çok garip bir etki. Evet, bu kokteylin tadı da iğrenç resmen. Geriye kalan şefin benim için ne hazırladığını anlamak. Gökkuşağı kokteyli çok havalı görünüyor. Tadı da öyle. Bu harika gökkuşağı şeklinde atıştırmalık fikir dahice resmen. Teşekkürler, tebrikler.
Teşekkürler Kate. Kazanacağımı biliyordum.
Şimdi her birinizin benim için bir burger hazırlamasını istiyorum.
Daha kolay bir şey olamaz. Pirzoladan başlamalıyız. Asıl önemli olan abartmamak. İşte böyle hazır olmalı. Ha! Wednesday, neden yakıcıya ihtiyacım var?
Sadece pirzola kızartmanın kendi yöntemim var. Neden bu kadar zorlaştırıyorsun? Ekmek kızartma makinesi var ya. Vay canına. Böyle işte içine sokuyoruz. Sadece beklemek kaldı. Vay be, şef zaten sebzelerle ilgileniyor.
Tabii, çünkü burgerin sulu olmasını ve her sebze parçasının taze olmasını istiyorum. Lüks burgerimi toplamanın zamanı geldi. Bunu yapmak için sosları bir somunun üzerine döküyorum. Sonra pirzola koyuyorum ve sebzeler. Ve üzerinden başka bir çörekle kapatıyorum. Ama hepsi bu kadar değil. Biraz peynir sosu eklerseniz harika olur. Burger hemen daha lezzetli olacak.
Bravo! Peki ne var bunda yani? En sıradan bir burger. Ama benim yapacağım şey gerçekten övgüyü hak ediyor. Tarif neredeyse aynı. Sadece burgerim kocaman bir siyah örümceğe benzeyecek. Bu kadar harika bir kararı başka nerede gördünüz? Vay be! Peki neden yanmış kokuyor? Aa, bu benim köftem. Tost makinesi şimdi bana pirzolayı ver. Of ya. Şimdi nasıl hamburger pişireceğim? Ya nasıl oldu böyle? Ama neyse, sanırım sebzeler ve peynir durumu biraz düzeltirler. Domatesi kesmek çok kolay ve çok sıkıcı. İşte böyle tam gereken. Ve üzerinden peynir ve ekmek. Harika, hazır bence. Neyse böyle oldu. Böyle ısırarak yapacağım, yuvarlak olacak. Tadam! Afiyet olsun Kate. Nereden başlasam acaba? Wednesday yine korkunç bir şey yaptın. Aa, Betty, ama senden böyle korkunç bir pirzola beklemiyordum. Hayır, bu dehşeti yemeyeceğim. Ve Wednesday'in örümceğini sona bırakacağım. Şef denediğim ilk hamburger seninki olacak.
Fena değil. Ama yani oldukça sade bir şey. Ben daha fazlasını bekliyordum. Tamam, örümceğe bakalım. Vay be, onun gerçek olduğunu bilmiyordum bile. Kıpırdama, benden kaçamayacaksın. Yakaladım, seni yiyeceğim. Vay be, Wednesday şaşırdım ama gerçekten çok lezzetli bir burger olmuş. Tebrikler. Yes. Bu sefer benim için bir turta hazırlayın. Umarım bununla başa çıkabilirsiniz. Deneyeceğiz. Yardımına ihtiyacım olacak. Hamuru ez. Tamam. Başardın. Şimdi onu birlikte oklava ile açacağız. Şimdi hamuru gerekli şekillere ayırmanın zamanı geldi. Yine de yardımına ihtiyacım var. Şimdiden çok havalı görünüyor. Bu elleri lezzetli çilekli şurupla doldurmanın zamanı geldi. Kana çok benziyor bu arada. Ay korkunç. Ben kesinlikle böyle bir şey yemezdim. Nedenmiş o? Bunlar sadece yenilebilir eller. Bence çok lezzetli görünüyorlar. Pekala, turtamı fırına götürmenin zamanı geldi. Sonra Kate'in ne söyleyeceğini göreceğiz.
Sanırım daha klasik bir tarifle turta yapacağım. Başlangıç neredeyse bir milkshake tarifiyle aynıdır. Dondurmayı boyamamız gerekiyor ve hepsini iyice karıştırmamız gerekiyor. Ortaya çıkan karışımın biraz eritilmesi gerekiyor. Ama önce iyice karıştıralım. Tamamdır, böylece daha az kalın oldu. Çünkü sonra onu turtanın katmanının üzerine süreceğim. Her renkli katman arka arkaya uygulanır. Ve son olarak biraz daha krem şanti ve tabii ki renkli pasta süsü eklemeniz gerekiyor. Böylece pasta daha da parlak olur.
El yapımı turtam. <laughs> Bence komik bir kelime oyunu oldu. Neredeyse hazır. Geriye kalan tek şey fındıklardan tırnaklar yapmak. Aha, anladım. Bu kitap turta tarifini çok ayrıntılı olarak açıklıyor. Yani benim bile hala kazanma şansım var. Önce hamuru hazırlamamız gerekiyor. Bunun için un, yumurta ve şeker gerekiyor. Hepsini bir mikserle çırpabiliriz. Ama benim ellerim var. Kullanamıyorum onu. O yüzden ellerimle yapacağım. Neden olmasın?
Hazır. Sonra ne ekleyeceğimize bakalım. Aha, kitapta reçel zamanı geldiğini söylüyor. Of, çok lezzetli olacak. Çilekli reçel. Hey, vücutsuz korkunç el. Ne istiyorsun? Kitabımdan defol git. Tarifi görmemi engelliyorsun. Aa, pekala, pastayı fırına koymanın zamanı geldi. Of, neredeyse hazır. Bekliyorum. Kazanmak şansım. Belki ben şef olmalıyım. Ya yeteneğimi hissediyorum. Peki neden yanmış kokuyor? Muhtemelen dışarıdan geliyordur. Aa! İyi ki gelmişim. Aksi takdirde böyle bir eğlenceli kaçırırdım. İşte benim turtam burada. Ay, Betty, çabaladığına inanıyorum ama bu kömür yığınını yemeyeceğim. Ama şefin bu güzel pastasını seve seve yiyeceğim. Vay canına. Kesildiğinde daha da iyi görünüyor. Vay canına, ne kadar soğuk. Dondurmaya bayılırım. Bu yüzden pastayı da çok sevdim. Wednesday yine garip bir şey icat etmiş. Umarım en azından yenilebilirdir. Bu çok lezzetli. Bu McDonald's'tan turta gibi sanki. Wednesday, bu turu kazanıyorsun. Çünkü ben herkesten daha havalıyım ve bu gerçek.
Tamamdır. Böyle bir durum için şefin harika bir fikri var. Skittles çeşmesine ne dersiniz? Hadi yapalım. Vay canına, nasıl da havalı şef. Vay be. Şu anda bu çeşme gözlerinizin önünde şekerlerle dolacak. Bu da demek şimdi pembe, rengarenk ve çok tatlı olacak. Öncelikle böyle şekerleri eritmeliyim bu süper güçlü brülörle. İşte buna baksanıza millet, ne kadar güzel. Vay canına, büyük annenin de buna ihtiyacı var. Nereden böyle açmalıyım? Vay canına, ne kadar iyi çalışıyor. Aman tanrım, özür dilerim şef. Ah, çok yakıştı bu şapka. Teşekkürler. Ah vay canına, ne yaptım ya, neyse. Şimdi çikolatayı eritelim. Yoksa aç kalacak torunum.
Bence çikolatadan havalı daha çok sakız olacak. Baksanıza, bebek kesinlikle böyle lezzetli bir şey denemedi. Durun bir dakika, bu ne böyle? Huba buba acı biberli mi? İlginç görünüyor, bu tehlikeli değil mi? Denemesek bilemeyiz. Aslında hiç de fena değil. Aa, hayır, çok acı.
Aa, bu çok acıydı aman tanrım. Vay canına, çeşmeyi erittim. Çok iyi.
Tamamdır, her şey hazır.
Vay canına, ne yapmışsınız? Sonunda çikolatalı donatımı yiyebilirim. Vay canına, ne kadar lezzetli görünüyor. Vay canına, bu çikolata değilmiş, sakız. Ne kadar eğlenceli. Baloncuk şişireceğim. <laughs> Çok eğlenceliydi. Aa, işte bu gerçekten çikolatalı çeşme. Şimdi böyle daldıracağım donatımı ve yiyeceğim. Evet, bu çok lezzetli. Çok sevdim. Şimdi ise bu rengarenk çeşmenin içine dolduracağım donatımı. Ne kadar güzel görünüyor. Vay canına, tadı inanılmaz Skittles'a benziyor. Bunlar benim en sevdiğim bonibonlar. Ve ben yine istiyorum. Tam çeşmenin içinden pipetle içeceğim. İnanılmaz derecede lezzetli. Bence şef kazanıyor.
Oley! Teşekkürler. O şapka mahvolmuş. Büyük anne.
Aa, ben de bilmedim, hiç fark etmedim. Şimdi ise ben lezzetli pizza istiyorum.
Oo, tamamdır, anladım.
Aynen öyle. Ne, pizza mı? Aha, buldum. Hamuru waffle makinesinde hazırlayabilirim. Ketçap ekleyeceğim. Bir sürü böyle sucuk ve peynir ve lezzetli çok mükemmel mini pizzam olacak. Dahice değil mi?
Neyse, ben pizzaya bir sürü brokoli ekleyeceğim ki sadece lezzetli değil aynı zamanda sağlıklı olması için. Baksanıza nasıl da güzel şey yaptı büyük anneniz. Ah, ve üzerinden böyle bir peynir eklemeliyiz. Ama rendem yok, o yüzden rendelemek için benim takma dişlerimi kullanacağım. Tamamdır, şimdi rendeleyelim. Aferin bana. Her şey hazır. Dişlerimi de taktım. Sadece pişirmesi kaldı ve biraz beklemeliyiz. Gönderiyoruz fırına ve böyle açıyoruz. Mükemmel bir pizza hazırlamak için doğrudan İtalya'dan ben sucukları sipariş ediyorum. Sonra ise Kia.
Bravo şef, bizi şaşırtıyorsunuz hep. Aa, waffle'ım yanmadı mı? Of, yetiştim. Tam zamanında hatırladım. Şimdi tabağa koyalım. Aa, çok sıcak. Of, neyse. Ve böyle süslüyoruz soslarla. Bu hardal ve ketçap olacak. İşte böyle hazır. Harika.
Aynen öyle. Pizzama gerçekten sonsuza kadar bakabilirim. Bu ne?
Aman tanrım.
Yaşıyor mu, hayatta mı?
Bilmiyorum şef, iyi misiniz?
Mamma mia, kabus.
Aa, ne kadar bekleyeceğim sizi, ben çok acıktım.
Ah, ne kadar komiksiniz şef. Afiyet olsun canım.
Tamamdır, bakalım burada ne var? Ne kadar ilginç. Bu ne? Kesinlikle şefin pizzası mı bu? Hiç de onu yemek istemiyorum. Ama büyük annemin pizzasını seve seve deneyeceğim. Ay, sakın orada brokoli olduğunu söylemeyin. Ay, iğrenç resmen. Ben böyle bir şey yemiyorum. Ablacığım sen ne yaptın? Lezzetli kokuyor. Sanırım orada brokoli yokmuş. Vay canına, ne kadar lezzetli, ne kadar peynir var. Çok sevdim. Ablacığım sen kazandın. Öyle mi? Oley, teşekkürler. Lütfen bana pankek hazırlayın.
Aa, tamamdır. Bu işte ben bir ustayım. Hep unum vardır yanımda. Mükemmel pankekler yapmak için mükemmel hamur yapmalıyız. Bunun için un kullanacağım, yumurta ve tazecik süt. Sonra ise iyice karıştırmalıyım ki hiçbir böyle ezik kalmasın. Sonra ise kızartabilirim. Öncelikle böyle tatlıcık ayıcık şeklinde bir pankek yapacağım. Ve içine böyle çikolata ekleyeceğim. Ah, ne kadar da güzel çıkıyor. Eminim ki torunum bayılacak resmen. Ve böyle burnunu çizmek için kremayı alacağım. Ve tabii ki biraz tazecik meyve ekleyeceğim. Oh büyük anne, bu hiç de ciddi değil. Şimdi pankek hamurundan her şey çizebilirsiniz. Hatta bir burger bile yapabilirsiniz. Mücadelede kazanmak için daha fazla hayal gücünü kullanmalısınız. Burgerimin sadece ketçapı eksik. Daha doğrusu çilek şurubu. Mükemmel. Her zamanki gibi.
Anneciğim, bunu nasıl kullanmalıyım? Aa, söndüremiyorum.
Torunum, hadi yardım edeyim. Hazır.
Ah, teşekkürler büyük anne. Sensiz ne yapardım?
Al benim hamurumu.
Ah, teşekkürler büyük anne. Seni çok seviyorum. Bu pankeklerden eğlenceli, komik bir tek boynuzlu at yapacağım. Dondurma ekledikten sonra krema zamanı. Baksanıza, rengarenk pasta süsü ekledim.
Hazır. Tadına bakabilirsin kardeşim. Vay canına, ne kadar güzel görünüyor. Çok uğraşmışsınız. Tamamdır, ben tek boynuzlu atla başlamak istiyorum. Çok güzel görünüyor. Ama tadı hiç hoşuma gitmedi. Aa, ne kadar tatlı ayıcıklar var burada. Eminim ki büyük annem yapmış. Çok lezzetli, harika. Bayıldım resmen. Evet, parmaklarını yersin. Tamamdır, sadece şefin burgeri kaldı. Gerçekten de pankekmiş. Çok eğlenceli. Bu turda büyük anne kazanıyor. Aa, gerçekten mi? Teşekkürler canım benim.